Hepinize merhaba arkadaşlar. Belki bugün çoğunuzun bildiği, belki bilmediği bir bilgi vereceğim. Evet, bir bilgi YouTube hakkında. YouTube aslında iki kelimeden oluşuyor. Şöyle şuraya, şu kısma YouTube simgesini, şuraya da yazılışını koydum. Şimdi inceleyin bakalım. Y ve T büyük. Y ve T büyük çünkü iki farklı kelimeden oluşuyorlar ve YouTube Studio diye bir uygulama var YouTuber'lar için. Ben onu yükledim. Orada YouTube Studio yerine yükledim. Orada YT Studio yazıyordu. Yani demek ki gerçekten iki kelimeden oluşuyor ve Y ve T büyük. Arkadaşlar, büyük olmaları önemli değil. Benim demek istediğim şey arkadaşlar, Y ve T'nin büyük olmasının sebebi bence, yani ya anladınız ya anlamadınız, bilmiyorum, çok karışık konuşuyorum. Bazen ben bile anlamıyorum. YouTube iki farklı kelimeden oluşuyor. Bay bay. Bugünkü bilgiler bu kadardı maalesef.